Güneş fişeği hep dua odasında bulunur. Bizim nikahımız da burada kıyılacak.
Bağdat'taki durum gittikçe kötüleşiyor. Zaman kaybediyoruz. Bu zor zamanların ne zaman biteceğini Allah bilir.
Eğer bu nikah kıyılmazsa kraliçe çok üzülecek. Ama Bağdat'ı kurtarmak uğruna nikahı kıyarsak da sadece Yasemin değil, aynı zamanda ben de çok üzüleceğim.
Kapı çoktan açılmış olmalı ve Ali ile kraliçe içeri girmeliydi.
Bir şeyler yapmamız lazım.
Nereye gittiğinizi sanıyorsunuz? Buraya giremezsiniz.
Hadi acele edin, hadi.
Ali, güneş fişeği bu dünyada güneş tanrısını harekete geçirmek için kullanılabilecek yegane şey. Ve şimdi burada.
Kraliçem, evlilik sözleşmesini okumak için izninizi rica edecektim.
Biraz bekleyin lütfen. Bugün senin sayende çok mutluyum. Bütün dileklerimizin gerçek olması için dua ediyorum. Benim söyleyeceklerimi tekrar et lütfen.
Tabii.
Cin. Cin.
Geveleyip durmasana.
Beni iyi dinle şimdi.
İyi.
Kraliçe senin cin olduğunu bilmiyor. Dolayısıyla senden sihir yapmanı istediğim zaman çok dikkatli olman gerekiyor.
Her zaman Mısır halkına karşı merhametli davranacağım.
Her zaman Mısır halkına karşı merhametli davranacağım. Ve tabii Bağdat halkına karşı da.
Bugün buraya hem kendim hem de ruh eşimle beraber mutluluğu bulmak için geldim.
Bugün buraya hem kendim hem de ruh eşimle beraber mutluluğu bulmak için geldim. Benim ruh eşim sadece Yasemin.
Bize merhamet et lütfen.
Bize merhamet et lütfen. Anneme, Cinum'a, Yasemin'e ve ülkeme de merhamet et.
Lütfen dualarımı kabul et. Hayallerim bir an önce gerçek olsun.
Aç gözlerini kraliçe. Güneş fişeği sadece benim olmalı. Ali ile prensesin değil.
Dualarımı kabul et lütfen.
Fırsatı kaçırmak üzereyiz neredeyse. Ne yapacağız biz? Alaaddin onunla gerçekten evlenecek mi?
Peder,
Kraliçem, evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
kabul ediyorum.
Evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Kabul ediyorum.
Evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Kabul ediyorum.
Et bakalım şirin şey.
Ama
Ne olacak şimdi?
Dinle.
Cin, vakit geldi. Ver gazı.
Ne? Ne istediğinin farkında mısın?
Geri zekalı. Zehirli gazı havaya püskürt diyorum sana.
Zehirli gaz mı?
Ali, kraliçeyle evlenmeyi kabul ediyor musun?
Ya hayır, etmiyorum.
Ne düşünüyorsun? Nikah kıyılır kıyılmaz güneş fişeğini yine sandığa koyacaklar. Çok az zamanımız kaldı. Artık gazı püskürt. Püskürtmeden önce öyle bir sihir yap ki zehirli gazın bana hiçbir etkisi olmasın. Sana emrediyorum.
Nasıl isterseniz efendim. Pis hain. Ben şimdi sana gösteririm çünkü bana zehirli gaz püskürtmemi söylüyorsun. Ama bana ne kadar ve kaç dakika püskürteceğimi söylemiyorsun. Dediğini yapacağım. Evet, dediğini yapacağım ama kendi bildiğim gibi yapacağım.
Şimdiye kadar Ali'ye hiç destek olmadım. Ve çok pişmanım. Bundan sonra asla onu yalnız bırakmayacağım. Keşke bir şansım daha olsa.
Ali, kraliçeyle evlenmeyi kabul ediyor musun?
Çocuklar, siz biraz masal dinleyin. Efendim, yapacağım sihirden etkilenmesin. Zafer, sen artık zehirli gazdan etkilenmeyeceksin.
Öyle mi? Püskürt o zaman. Bayılt şunları. Hadi artık cin, hadi.
Zehirli gaz kime değerse onun duaları gerçek olmasın. Zehirli gaz havaya yayılsın.
Ali, kraliçeyle evlenmeyi kabul ediyor musun?
Benim kraliçeyle evlenmem şeyi. Yani bu evlilik...
Ben geliyorum. Güneş fişeği. Seni almak için çok uzun zaman bekledim. Ama artık bitti. Şimdi benim zamanım geldi.
Dumanın içinden geçip bu haine görünmeden Ali ile prensese ulaşmam gerekiyor. Hiç iyi görünmüyorlar.
Güneş fişeği. Buraya gel.
Ne oldu?
Ali, iyi misin? Ali! Prenses! Prenses, iyi misin? Şimdi bir sihir yapıp her şeyi düzelteceğim.
Cüneyt! Geri zekalı Cüneyt!
Sürekli beni çağırıyor bu. Ama bugün ona gitmeyeceğim.
Cüneyt çabuk buraya gel.
Yeter! Yeter, yeter, yeter! Keşke lamba bu hainde olmasaydı.
Sağır mı oldun? Sen beni duymuyor musun ha? Deminden beri seni çağırıyorum. Hadi. Güneş fişeğini al.
Ama
Sen salak mısın ha? Sana emrediyorum.
güneş fişeğine sadece onun değil, Bağdat'taki zavallı insanların da ihtiyacı var ve onun için olmasa da güneş fişeğini almam gerekiyor. Sen nasıl istersen. Kırık kalpler iyileşsin ve güneş fişeği onun olsun.
Hadi hemen gidelim.
Prenses, Ali ve diğer suçsuz insanları burada bırakıp gidecek miyiz yani?
Boş ver şimdi Ali ile prensesi. Benim işim bitti. Hadi gidelim.
Hem korkak hem de hiçbir işe yaramıyor. Şimdi ne yapacağım? Zafer bana zehirli gaz püskürtmemi söyledi ama ne kadar püskürteceğimi söylemedi. Zafer'in canı cehenneme. Zehirli gaz etkisini kaybetsin. Alaaddin. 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 Çok şükür iyisin.
Yasemin. Yasemin, bir şeyin yok ya. İyi misin?
Neler oluyor? Neden herkes baygın durumda? Kraliçe iyi mi?
Merak etme prenses. Birazdan herkes kendine gelecek. Güçlerimi kullanarak iyi olmanızı sağladım. Size söylemem gerekiyor. Çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Güneş fişeği. Zafer güneş fişeğini aldı ve kaçtı. Olamaz.
Evet, hiç istemiyorum ama benim de onunla gitmem gerekiyor.
Allah kahretsin, onu durdurmalıyız. Hadi.
Evlenmek istiyorum. Ali ile evleneceğim.
Cinu, sen Zafer'i durdur. Ben daha sonra geleceğim.
Olmaz. Hayır Alaaddin, seni yalnız bırakamam.
Şu an tartışamayız Cinu. Eğer Zafer güneş fişeğini altın kuleye götürürse kainatın 3. kapısını açacak. Eğer böyle bir şey olursa kimse bizi Cadı Melike'nin öfkesinden kurtaramaz. Lütfen git hadi.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.